Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası değerli takipçileri. Yepyeni bir anlatımla daha karşınızdayım. Bu anlatımımda size ücretliden ücretsize düşen bir uygulama paylaşmıştık. Bu uygulama ücretliden ücretsize düşen bir uygulama paylaşmıştık bütün platformlarımızda. Şimdi size bu uygulamayı anlatacağım. Çünkü uygulamanın içinde bazı sıkıntılar var ve bunu tam olarak kullanmanızı istiyoruz. Bunun için hemen anlatıma geçelim.
Video kompresör.
Video kompresör. Yani bu video sıkıştırma anlamına geliyor. Video sıkıştırma nedir? Bir videonuz yüksek megabayttıdır, gigabayttıdır. Bunu en düşük megabayta, gigabayta indirmek için yapılan sıkıştırmalardır. Girdim uygulamamıza.
Video kompresör. Free up space. Free up space from your videos without sacrificing quality. Düğme.
Burada düğme diyor. Buna tıklıyoruz.
Quickly compress for email. Düğme.
Tekrardan düğmeye tıklıyoruz.
Uyarı. Video kompresör fotoğraf arşivinize erişmek istiyor.
Burada tam erişime izin ver seçeneğine tıklıyoruz.
Tam erişime izin ver. Düğme. Video kompresör.
Ardından uygulamamız tam olarak açılmış oluyor. Burada bütün videolarınızı görebiliyorsunuz. Yani bütün videolar burada bulunuyor. Ama sıkıntı şu ki burada videoyu seçerken megabaytına göre seçebiliyoruz. Hemen göstereyim.
iPhone, düğme, düğme, all videos, open file, düğme, biggest, 318.9 MB.
Evet, en son videomuz bu. 318 megabaytmış.
17, 50, 284.3 MB, 17, 55.
Ayrıca saatleri de yazıyor. Saatten bulabilirsiniz.
284.3 MB. 17, 55.
Ayrıca dakikaları da yazıyor. Dakikadan da bulabilirsiniz.
284.3 MB. 7, 23.
Evet.
265.1 MB. 7, 37. 226.9 MB. 14, 52.
Evet.
32.0 MB. 1, 22.
Bunu seçelim.
32.0 MB.
Mesela 32 megabaytmış bu.
32.0 MB.
Buna tıkladığımızda, herhangi bir videoya tıkladığımızda altta böyle alt ortalara doğru diyeyim. Tam eliniz, yani sağ elinizle telefonu tuttuğunuzda baş parmağınızın altına geldiği yer düğme diyecek.
Düğme.
Buna etiketleme yapabiliriz. Burada diyor ki aslında compress one video diyor ama bunu okumuyor maalesef. Yani bir videoyu sıkıştır anlamına geliyor bu. Bunu hemen etiketleme yapalım.
Uyarı. Öğeyi etiketle. Sayılar. B.
Direkt videoyu sıkıştır diyelim.
B. I. I. D. D. E. E. O. O. Y. Y. I. I. Boşluk. Boşluk. S. S. I. I. K. K. I. I. Ş. Ş. T. T. I. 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 O. I. I. R. T. R. R. Kaydet. Düğme.
Evet, kaydet dedik.
Q. 318.9 MB.
Şimdi etiketleme yaptık. Seçtiğimiz video maalesef kayboldu. Tekrardan videoyu seçelim.
32.0 MB. 32.0 MB.
Evet.
Videoyu sıkıştır. Düğme.
Evet, şimdi düğme demiyor ve videoyu sıkıştır diyor direkt. Buna tıklıyoruz.
Back. Düğme.
Burada seçenekler var. Bu seçenekleri ayarlamak biraz zor. Bu yüzden bunları da hiçbir şekilde ellemeden tekrardan en altta aynı yerde bulunan düğmeye tıklayacağız.
Düğme.
Burada da tekrardan videoyu sıkıştır anlamına geliyor. Bunu da etiketleme yapalım.
Uyarı. Öğeyi etik. B. B. I. I. D. D. E. E. O. O. Y. Y. I. I. Boşluk. Boşluk. S. S. I. I. K. K. I. I. Ş. Ş. T. T. I. I. R. R. Kaydet. Düğme. Back. Videoyu sıkıştır. Düğme.
Evet, tıklıyoruz.
Videoyu sıkıştır. Uyarı. Please keep the app active. Video compression will soon start. To avoid interruption, please keep the app open and don't switch between apps until all video compressions are finished.
Evet, diyor ki uygulamayı aktif tutun. Yani yakında başlayacak video sıkıştırma. Başka bir uygulamaya geçmeyin ya da bu uygulamayı kapatmayın. Ana ekrana bile çıkmayın. Video sıkıştırma işlemi bitene kadar diyor.
Ok. Düğme.
Ok diyoruz ve bekliyoruz.
Düğme. Videoyu sıkıştır. Düğme.
Tekrardan tıklamanıza gerek yok o uyarı ekranınıza geldiğinde.
Back. Düğme.
Evet, şimdi
Output preview. You may need to check the video quality output before saving.
kaydetmeden önce videonun kalitesini kontrol etmek istersiniz belki diyor. Burada before, after, saved 3 tane seçeneğimiz var.
Before. After. Saved.
32 MB before, yani önceki megabaytımız.
32.0 MB.
After
19.9 MB.
19.9 megabaytı düşürmüş 32 megabayttan.
38 yüzde.
Yani %38 sıkıştırmış olmuş.
Düğme.
Burada yine düğme diyor. Bu da kaydet anlamına geliyor.
Uyarı. Save. Cancel. Düğme.
Buradan etiketleme yapalım tekrar.
Düğme. Uyarı. Öğe. K. K. A. K. A. S. A.
K, A, A, Y, Y, D, D, E, E, T, T, kaydet, Q, kaydet, düğme.
Evet, tıklıyoruz.
Kaydet, uyarı, Save in Box, Save to Library, düğme.
Save to Library, yani galeriye kaydet anlamına geliyor.
Save to, 3 nokta, düğme.
Save to'ya tıklarsanız da nereye kaydetmek isterseniz o seçenekler açılıyor size.
Save to Library, düğme.
Save to Library diyoruz.
Uyarı, your video has saved successfully.
Evet, başarıyla video kaydedilmiştir diyor.
Delete original video, düğme.
Burada iki tane daha seçenek sunuyor videoyu kaydettikten sonra. Diyor ki orijinal videoyu, yani yüksek megabaytlı videoyu sil, delete original video.
Keep original video, düğme.
Keep original video da orijinal videoyu tut. Yani 32 megabaytlık olan eski videoyu tut anlamına geliyor. Silebilirsiniz eski videonuzu. Ben şimdilik keep diyorum.
Are you satisfied with the result?
Sonra da sonuçtan memnun musunuz diye bir anket çıkarıyor karşımıza.
Düğme. Düğme. Düğme.
Burada da düğme diyor.
Thank you.
Bunu şey yapmamıza gerek yok, etiketlememize gerek yok.
Back, düğme.
Sonrasında işlem bitince sağ üstten done deyip işlemi bitiriyoruz.
Done, düğme. Video kompresör.
Evet, bu uygulama aslında aşırı kolay. Bu uygulamada sıkıntı olan tek şey tıklayacağımız yerleri düğme demesi. Ama ben bunu size tam olarak anlattım. Tam altta bulunan düğme dediği yerler videoyu sıkıştır, tekrardan videoyu sıkıştır, en sonunda da videoyu kaydet anlamına gelen anlamlar. Bu şekilde etiketleme yaparak daha rahat kullanabilirsiniz. Etiketleme yapmayı da gösterdim size. Nasıl yapılıyor? İki parmağınızla çift tıklayıp basılı tuttuktan sonra ses duyuyorsunuz. Ben de duyduğunuz gibi dıt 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 şeklinde. Ondan sonra zaten klavye açılıyor ve buraya istediğiniz şeyi yazabiliyorsunuz. Bu şekilde de etiketleme gerçekleşiyor. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zil seslerinizi aktif ederseniz çok seviniriz. Teşekkürler, hoşça kalın.